Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, Bornova'nın ya Ömer Eşki demek zor oluyor ya. Ömer Ekşi desek olmaz mı? Neyse Ekşi olmasın hadi Eşki olsun. Ömer Eşki, Bornova'nın yeşil doğası ve su kaynaklarıyla ünlü semti Pınarbaşı'nın çevresini değiştirecek yatırım ve hizmetleri hayata geçirmek için harekete geçti. Bürokratlarıyla birlikte Pınarbaşı'na incelemeler yapan Başkan Eşki, Pınarbaşı'na önceliği altyapı yatırımlarına verip pek çok projeyi başlatacaklarını da söyledi. Yani burada gerçekten Sayın Eşki, Pınarbaşı'na bir neşteri vurun. Orası çok böyle yıllardır aynı şekilde kaldı. Düğünler oluyor, millet birbirini yiyor adeta. Sıkıntı problem, trafik problem.
Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, Pınarbaşı'nda kapsamlı projeleri hayata geçireceklerini açıkladı. Bürokratlarıyla ve muhtarlarla Pınarbaşı'nda incelemeler yapan Başkan Eşki, çalışmalara altyapı yatırımlarından başlayacaklarını söyledi. Kaldırımların ve yolların elden geçirileceğini, altyapı yatırımları konusunda da koordinasyonun sağlanacağını belirten Başkan Eşki, bu çalışmaların ardından Pınarbaşı'na yakışan projelerin sırayla hayata geçirileceğini söyledi. Pınarbaşı'nın ismini bol su kaynaklarından ve eşsiz yeşil doğasından aldığını hatırlatan Başkan Eşki, biz de bu özelliklerine uygun olarak yeni parklar kazandıracağız. Mevcut parkları ve yeşil alanları da geliştireceğiz diye konuştu. Özellikle düğün salonlarıyla İzmir'in simge alanlarından biri olan Değirmenaltı bölgesindeki kanalların bakımının yapılacağını ve su akışının tekrar sağlanacağını söyleyen Başkan Eşki, bu noktadaki nostaljik su değirmeninin de tekrar çalışır hale geleceğini belirtti. Başkan Eşki, erken yaşta hayata veda eden ünlü sanatçı Kazım Koyuncu'nun heykelini koyacakları bir park yapacaklarını da söyledi.